Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüksek tensipleriyle Kayseri Üniversitesi'ne rektör olarak yeniden atanmış bulunmaktayım. Öncelikle bu onurlu görevi yüksek tensipleriyle şahsıma yeniden tevdi ederek göstermiş oldukları güvenden dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar'a şükranlarımı arz ediyorum. Süreçteki değerli katkıları için Yükseköğretim Kurulu üyelerimize de teşekkürlerimi sunuyorum. Ortak akla, veriye ve stratejik yönetim yaklaşımına dayalı olarak hazırlanan eylem planlarının kararlılıkla uygulanması sonucunda Kayseri Üniversitesi kuruluşunun üzerinden geçen 4 yıl gibi kısa sayılabilecek sürede çok önemli gelişmeler göstermiştir. Üniversitemizin gelişmesinde katkısı olan tüm hayırseverlerimize, siyasetçilerimize, kamu ve özel sektör kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarına, tüm akademik ve idari mensuplarımız ile öğrencilerimiz ve elbette Kadir Şinas Kayserili hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Genç fakat köklü gelenekler ve deneyim üzerine kurulan ve gelişimini büyük bir ivmeyle sürdüren Kayseri Üniversitesi'nin ikinci 4 yılında daha da ileri taşınması için hazırladığımız eylem planlarımız ile zaman kaybetmeksizin çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üniversitemizin sürekli ileriye gitmesi ve gelişmesi için tüm paydaşlarımız ve mensuplarımızla birlikte var gücümüzle çalışacağız. Bu vesileyle başta üniversitemiz mensuplarını, öğrencilerimizi, Kayserili hemşerilerimizi, iş dünyamızın temsilcilerini saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.